Herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Gördüğünüz üzere Sasa Polyester'le başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Cuma günü video çekmedik. Bu şimdi pazartesi ne olur ne gider videosu aslına bakarsanız. Baktığımızda buradan red yemiş bir Sasa Polyester görüyoruz. Yani zaten biliyorsunuz birçok hisseyi eksi yaptılar. Burada zaten takip listemizde sadece Flap artı. O da galiba Ekrem İmamoğlu işte Cumhurbaşkanı adayı olma muhabbetinden dolayı biraz yukarı gitti falan. Sonra geri geldi zaten. O da primini geri aldı. Bu şekilde. Şimdi Sasa Polyester de aynı BIST 100 gibi geri çakılan hisselerden bir tanesi. Baktığımızda nereden red yemiş? Trend çizgisinden red yemiş. Bir tık da üstüne çıkabilir demiştik 3.65 ve yukarısına. Yani çıkmış. Şurada %4, yüzde falan 5 bir primini elde etmiş yani aşağı yukarı şu bölgelerden alanlar. Yorumlarda da bir kişi söylemiş işte sen şöyle böyle. Yani arkadaşlar biz sadece ihtimalleri konuşabiliriz. Biz sonuçta tahta yapıcı değiliz. Tahta yapıcı olsak farklı olur değil mi? Yani SPK zaten yasal uyarıyı gösteriyoruz. Tavsiye de vermiyoruz. Sadece olabilir bölgelerine bakıyoruz yani. Maalesef yani size böyle hayal satan şu olacak, bu olacak, şuraya gidecek ya da ne bileyim 30 günde şu kadar para kazanacağız. Yani bunlar arkadaşlar hayal ürünü gerçekten. Yani tahta yapıcıyla görüşmüyorsanız o farklı. Ya da spekülasyonla çalışanları, Telegram gruplarıyla falan. Ama dediğim gibi bizim kanalımızda bu tarz şeyler görünmez. Sasa Polyester'e diyeceğim ne? Red yediğinden dolayı tekrar yukarıları deneme olasılığı var. 3.60 ve trend çizgisine 3.62'leri falan deneyebilir tekrardan. Şu anlık görünüm bu şekilde. Koa Granit maalesef ki o dediğimiz hisselerden bir tanesi. Sıkışma var dedik. 3.38'de 3.43 aralarına sıkışıyor dedik, sıkışıyor dedik. Bakın bayağı gündür de buralardaydı. Fakat satılmasıyla beraber arkadaşlar BIST 100'ün bayağı bir şekilde 50 günlük hareketli ortalamaya kadar getirmiş bulunmakta. 3.31'lerde bir destek yapma ihtiyacına gidebilir bana kalırsa. Ondan sonra da deneyeceği seviyeler sırasıyla 3.37 ve 3.38 aralarına yukarılara ya da trend çizgisine tekrar temas etme isteğinde bulunacaktır. Miye Teknoloji 33.24 %4 eksi yemiş. Maalesef bu da karanlığa doğru gidiyor yani. Mavide biraz durar falan demiştik. Hatta durdu. Tepkisini de verdi yukarı hareketli ortalamaya. Ama lakin bu mum işi bozdu yani. Tekrardan bunun üzerinde kalıcı olamazsa Miye Teknoloji'de artık ben çok fazla yorum yapamayacağım.
Gesan, onu da içeri zorla soktular arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hem de sokmak ne kelime. Şu gün biraz işte ben sinyalini verdim. Biraz aşağılara düşeceğim sinyalini verdi. Ondan sonraki gün kırmızı bir bar. Ondan sonraki gün hiç beklemeden tekrardan buranın aşağısına sarkıttılar. Hareketli ortamlar birer birer ihlal edildi. Ya bakın yani aslında güzel diyorduk şuralardayken diyorduk. Ama ve lakin Gesan'ın tahtacısı bu kötü günleri bir satış fırsatı olarak kullanıyor arkadaşlar. Şimdi Gesan'a başka ne diyebiliriz? Tekrardan bir şuradaki sayıları bir değerlendirelim. Çok kötü giderse işler bence 47'lerden bir destek alma yoluna gidebilir iğne şeklinde. Sonrasında hareketli ortamları tekrardan temas eder ve şu kırmızı bölgeyi tekrar zorlar 49.61 üstünü. Çimsa, evet bu da çok kötü etkilenen hisselerden bir tanesi. Bu da sert bir şekilde hem siyah çizgileri ihlal etti. Zaten şurayı ihlal etmişti bizim mavi çizgimizi. Yani görünüm kötü. Buralarda tekrardan destek alamadığı ve kırıldığı için arkadaşlar buralar artık daha aşağı bölgelere bakmamız gerekiyor. Akıllara muhtemelen şura gelir. 49.18'lere çok rahat bir tepki verir. Şurada kılcal bir 47.36 bölgesi var. İşler daha da kötü giderse arkadaşlar 45 bölgelerine kadar, yani şu iki siyah çizgi arasına kadar da çekilmeler yaşanabilir. Çünkü kısa vadede ürettiği prim muhteşem. Cante de işte karanlığa doğru gidiyor. İndikatör şurada yeşil bir tane kılcal bir çizik atmış. O nereden geçiyor? 1.39'dan. 1.39'un destek olarak çalışıp çalışmadığına bakacağız. Bunda da dediğim gibi her zaman 1.50 ve yukarısını deneme ihtimali olacağını düşünüyorum ben. 1.50'de iğne atıp geri gelmeler falan yaşanabilir arkadaşlar. Flap 8.69 bu da iğnesini yukarı attı ve geri geldi. Bunlar hoş değil. Burada bir süre daha oyalanacağını düşünüyorum ben. 8.80 ve 8.30 bölgesi arasında git geller bölgeye girdiği için ne zaman burada artık akümüle olacağını göreceğiz. Akümüle olduktan sonra da tekrardan 8.80'in üzerine atmasıyla beraber farklı noktaları deneyebilir ama bence burada akümülasyon süresi biraz uzun sürecektir. Ben şu akümülasyon olarak düşünmüyorum. Burada düşüş trendi ama burada yataya bağlarsa eyvallah, burada akümüle olur deriz. Bakalım. Borusan'da da 20 günlük hareket ortalama çok yakınlaştığı için zaten oraya gitgeller yaşayabiliyor. Ama istediğimiz bölge 400 ve üzerinde kalıcılık sağlaması. Bunu da satmaya devam ediyorlar maalesef. Çok eksi yememiş ama gidecek yeri çok fazla olmadığından dolayı 374'lere iğne atmış ve 384'lerde kapanış yapmış. Bundan da 400 ve üstü tepkiler ve kalıcılık sağlamasını bekleriz. Yoksa şu anlık görünüm negatif.
Astor Enerji, bunda da sat sinyal indikatörü var. Bu piyasadan çok fazla darbe yememiş. Muhtemelen yabancı bunu bir tık tutmuşlar. Darbe yeseydi bence çok rahat 100 bölgelerine kadar darbe yedirtebilirlerdi. Çünkü arkadaşlar Borsa İstanbul biliyorsunuz 9500'lerin de aşağısını denedi. Bir gün içerisinde piyasanın son saatlerinde dolayı. Ama ve lakin Astor'a fazla vurmamışlar. Bu gri bölgeyi kullanacağız. Gene iğne şeklinde 105.9'lara düşebilir. Bunu her zaman aklımızda tutalım. Yukarıda denemek isteyeceği 111.4 ve 112.6, 114.1 sıralı hedefleri gerçekleşebilir diye düşünüyorum ben. En fazla yani maksimum buraların olabileceğini düşünüyorum gene. Çünkü mantıken bir düşüş trendi başlatmış. Bir sonraki yerine gitmek isterse, zirvesine gitmek isterse 117.6'lı yok 117.4'lü bölgelere geçmesi gerekir. Alfa Solar taban aynen işte hisseyi maalesef ki böyle paldır küldür satabiliyorlar. Arkadaşlar şöyle gap'li açan hisselerden ne beklenir ki yani? Birileri böyle pohpohluyor hisseyi yukarıdan satmak için. Alıcı buluyorlar. Paldır küldür indiriyorlar. Yani bunun matematiği bu. Alfa Solar için ben başka bir şey diyemeyeceğim. Fazla da konuşmaya gerek yok. 57 bölgelerine sert bir iniş yaptığı için iğne ile beraber şuraları deneyip kendini burada destek alabilir diye düşünüyorum ben. Yoksa destek alamazsa bir aşağı bölge 51'leri düşünürüz. Destek alırsa ve yukarı gitmeye çalışırsa da en son 62-71'ler yakınlarda arkadaşlar. Ona doğru bir tepki gelebilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.